İşte benim de tam oraya spazm giriyor. Çok acayip. Yemeklerden herhalde.
Evet, size soda getirdim.
İstemem ben öyle bardakta soda. Onu şişede getirince bir anlamı var. Böyle bardağa koyunca gidiyor gazı mazı her bir şeyi. Sen ne katıyorsun bu yemeklerin içine ya?
Ne alakası var fondip edeceksin. Fondip edeceksin, çok iyi olacaksın. Ayrıca da sevgimi kodum ne var? Dokandı herhalde, anlamadım ben. Zengin midesine iyi gelmiyor belli ki. Bak bebeğimin turp gibi hiçbir şey olmadı değil mi?
Gerçekten bana bir şey olmadı ya. Size ne oldu anlamadım.
Afiyet olsun balım benim.
Cemre.
Cemre mi? Aç kız. Aç, bağır, çağır, Allah aşkına içini dök. Çünkü içini dökmediğin zaman iç hastalıkları oluyor yani. Bütün bünyen mahvoluyor. Söyle istediğini aşkım.
Aa, bak bir ilk yaşanıyor ilk defa. Doğru söyledi.
Teşekkür ederim.
Açma istersen.
Yok öyle de olmaz da. Açıyorum. Alo. Ha- hayırdır Kader diye birinin olduğunu mu hatırladınız?
Aşkım nasıl kibar kibar konuşuyor ya. Kıyamıyor ya onlara, yazık.
Kader hiç trip atma. Yani seni unutmadığımızı bal gibi biliyorsun. Bak hatta biz Eylül'le devamlı Kader de burada olsa keşke diye konuşuyoruz hep.
Tabii. Öyledir mutlaka.
Bak ne diyeceğim Kader. Yarın her zaman gittiğimiz kafede buluşalım mı? Ne dersin?
Niye? Hastanede vardığınız yetmedi mi?
Hayır, onun için değil Kadercim. Hiç sorma, neden olduğunu söylemeyeceğim. Gelince görürsün. Anlaştık değil mi? Geliyorsun. Tamam, iyi geceler. Şuna bak ya. Sanki kendisinin hiç hatası yokmuş gibi bir de bize trip atıyor ya hala. Tabii Meral iyileşti ya, hemen eski haline geri döndü.
Sen kafeyi niye çağırdın?
Önce Songül'le barıştıracağız, sonra da Meral'le. Adım adım gideceğiz. Mecbur.
Doğru söylüyorsun. Aynen. O zaman önce Meral'e gider oradan geçeriz.
Tamam.
Hadi bakalım.